Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, rüyada gördüğünüz şeylerin isimlerini, o rüyayı yorumlamada esas alın. Keza gördüklerinizin künyelerini veya kinaye anlamlarını da dikkate alın. Rüya ilk yorumcuya göre vuku'a gelir, öyleyse rastgele kimselere anlatmayın. Rüyada elbise görmek. Rüyasında yeni elbise giydiğini gören memur, bulunduğu yerde yükselir. Tüccar iyi kazanır, kar eder. Zengin malını arttırır. Fakir refaha çıkar. Bu rüya ziraatçı için bereket, halk için ucuzluktur. Giydiği yeni elbisenin yırtıldığını ve bunu tamir ettiğini gören evlat sahibi olur. Rüyada yamalı elbise giymek köle için maraz, hür için nimettir. İnce elbise giyenin içi dışı birdir. Bir rivayete göre rüya sahibinin niyeti hayırlıdır. Başka bir görüşe göre ise, biriktirilmiş mala kavuşmaya delalet eder. İslam hukuku ile uğraşan fakih veya fukaha dediğimiz din alimleri için ipek elbise giymek, hayırlı değildir. Bu rüya İslam şeriatı hakkında hüküm veren alimlerin dünyaya meyledeceklerine, halkı bidate davet edeceklerine işaret eder. İpek kumaştan elbise giymek, İslam uleması haricindekiler için iyidir. Aynı rüya halk için cennete girmelerini sağlayacak ibadet ve hayırlı amellere, yüksek makama veya başkanlığa delalettir. Bir rivayete göre, şerefli bir kadınla evliliktir veya cariye almaktır. Tabirci rüya sahibinin halini ve makamını dikkate almalıdır. Kirmani'ye göre, üzeri işlemeli elbise giyen, salihlerden ise, dini kuvvetlenir. Takvası artar. Fesat ehli ise ceza görür. Ebu Saidül Vaz demiştir ki, rüyada yeni elbise giymek, layık olanlar için velayet ve yüksek makama işarettir. Çiftçiler ve ziraatçılar için berekettir. Kadın için büyük sevinç ve refahtır. Hulasa bu rüya herkes için hayır ve nimettir. Rüyada ipek kumaştan elbise giyen, memursa, terfi eder. Azledilmişse, yerine geri döner. Fakirse, eli genişler, zenginse, malı artar. İslam alimleri için bu iyi bir rüya değildir. Halkı bidate çağırmaya, İslam'dan uzaklaştırmaya işarettir. Rüyayı gören İslam alimi dinde tembel davranır. Kendine işlemeli bir elbise verilen, yabancı bir kavimden veya Müslümanların idaresi altındaki Hristiyanlardan mal kazanır. Ketenden yapılmış elbise giymek, makam, şöhret ve itibardır. Böyle bir elbiseyi giymek, erkek ve kadın için iyidir. Keten elbiseyi giymeden toplamak ve satın alıp saklamak, mala delalet eder. Bu rüya geçim kolaylığını ifade eder. Her bakımdan iyidir. Kullanılmış bir elbise alıp giymek, muhtelif surette tabir edilmiştir. Bazıları zevceye, bazıları mala, bir kısmı ise hastalığa yahut gazaya ve cihada işaret ettiğini söylemişlerdir. İbrişim elbise giymek hac ile yorumlanır. Sarı renkli ibrişim elbise giymenin tabiri ihtilaflıdır.
Kimisi rüyayı hayra yormamışlardır. Bazı tabirciler içinse rüya fena değildir. Bu renkte bir mahzur olmadığında ittifak etmişlerdir. Kırmızı elbise dünyanın kendisine teveccühüne delalet eder. Canfes denilen parlak, ince iki renkli gibi görünen bir cins elbiseyi giymek, sevinç işaretidir. Bu rüya tamamıyla hayırdır. Bilhassa rüya sahibi kadınsa, hayır ve nimete gark olur. Elbisenin yukarıdan aşağıya doğru yırtılması ise, üzüntü ve sıkıntılardan kurtulmaktır. Omuz üzerine atılan şal, hırka, pelerin gibi şeyler, insanın boynuna aldığı emanet ve dindarlığı ve mensup olduğu din ile tabir edilir. Üzerinde güzel bir atkı görmek, dinde selamete ve güzel imana işarettir. Üzerine attığı pelerin yeni ve süslü olduğunu görmek, din ve itikadının sağlamlığına delalet eder. Elbise yıkamanın birçok tabiri vardır. Elbisesini kirden arıtmak, kurtuluşa, üzüntüden selamete ve güzel geçime işarettir. Yıkadığı elbiseyi sırtına giyen, borcunu öder. Giymezse borcunu ödemeye çalışır ama müşkülat çeker. Ebu Saidül Vaz ise bu rüyayı şöyle yorumlamıştır. Elbiseyi kirinden dolayı yıkamak, tövbeye işarettir. Üzerinde meni lekesi olan bir elbiseyi yıkayan, zinadan vazgeçer. Kanlı bir elbiseyi yıkayan, katilse, tövbe eder. Pislikten arıtmak için yıkamak, haramdan uzaklaşmak, tövbe etmektir. Cafer-i Sadık elbiseyi soğuk su ile yıkamayı tövbe, afiyet, güçlükten kurtuluş, korkudan selamet manalarıyla yorumlar. Temiz elbiseleri yıkamak, din ve takvaya tam bir bağlılıktır. Fakat, başka bir rivayete göre aynı rüya israf işaretidir. Bazıları için bu rüyanın faydası da zararı da yoktur. Kadının rüyada ince ve yumuşak elbise giymesi izzet ve şerefine işarettir. Altın ve gümüş dokumalı elbise, din ve dünyaca iyiliğe, arzu ve isteklere nail olmaya işarettir. Bir kimse kendisinin çok kıymetli bir elbise giydiğini görse, bu rüya zengin ve fakir için hayra işarettir. Rüyalarla ilgili kısa bir bilgi. Rüyalar üç çeşittir. Birincisi salih rüyalardır. Allah tarafından olup müjde veren rüyalardır. İkincisi şeytani rüyalardır. Şeytanın aldatma, vesvese ve korkutmalarıyla meydana gelen karışık hayaller, düşler ve telkinlerdir. Bunların anlatılması ve yorumlanması tavsiye edilmemiştir. Ve üçüncüsü nefsani rüyalardır. İnsanın kendi kendine bir şeyler söyleyip tasavvur ettiğinden meydana gelen rüyalardır. Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz sevdiği bir rüya görürse o Allah'tandır. Bunun için Allah'a hamd edip rüyasını söylesin. Hoşuna gitmediği bir rüya görürse o şeytandandır. Şerrinden Allah'a sığınsın ve onu kimseye de söylemesin. Yoksa kendisine zarar verecektir. Kişilere göre rüya tabiri farklıdır. Günümüz şartları ile diğer rüya yorumları aynı değildir. Bu nedenle burada anlatmış olduğumuz rüya tabiri ile aynı olmama ihtimali yüksektir. Videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlarda yazabilirsiniz.